Tamam.
Bugün Jeonju'da balık keki yiyoruz. Böyle durduğuna bakmayın. Bu bir pişmiş balık keki. Böyle sos verdiler. Sosa batırıyorsun.
엄마가 이리 앉아. 이리 앉아.
Hmm, çok lezzetli bir şey. Balık burada genelde her şeyde kullanılıyor. Evet. Adı neydi bunun, unuttum.
Odeng.
Oden.
Hmm.
Hmm.
왜 이뻐라.
<laughs>
응.
음. 안녕하세요. 말해. 인사해.
안녕하세요. <laughs> 웃으려고 그래, 자기 보고.
안녕하세요. <laughs>
Bunu yiyemedim ben böyle.
아유, 이뻐라. 아유, 이뻐라.
Şey, tteokbokkiye de bakalım.
Çatalları yok. Tteokbokki. Bu neydi? Bu da balıkla pirincin karışımından.
젓가락으로 먹다.
O pirinç.
Sadece pirinç mi bu?
E, pirinç keki diyeyim. Pirinç keki mi diyorduk bilmiyorum işte.
Pirinç keki.
어디 나라?
Pirinç keki. Sosu oldukça acı.
Tok, Toki 사람이에요.
터키, 터키.
Toki.
Hmm. Bu da balık suyu.
Hı?
Hayatımda ilk defa balık suyu içiyorum ve çok lezzetli. Bilmiyordum yani, Karadeniz'deki Türk balığın her şeyini yedik ama suyunu içmemiştik. Aa, çok güzel. Yalnız bu çok acı.
Evet, o çok acı.
Balık keki.
O pirinç keki.
Pirinç keki. Bunlar neymiş?
Onda yosun içinde pirinç var. Ondan tadına bakmak istersen al bir tane.
Yok. Yosun içinde pirince bakmak istemem. Bu ne?
Ama güzel tadı.
Bu dün yaptığımız karides.
O yok, o karides değil. O göremedim ne olduğunu da. Onun yanındaki şu, yanındaki karides.
Şu. <clears throat> Bu mu karides?
Hayır, şurada anne görüyorsun.
Şu karides.
Evet, o karides.
Şu et domuz.
Ha, o işte. Evet, domuzum.
Bu da başka bir balık. Kızartıyorlar. Şu arkadaki ne?
Ramyon.
Ramyon. Şu arkadakiler?
Onları bilmiyorum ya.
Bunları bilmiyorsun.
Meyve şey pardon sebze havuçlu falan öyle kızartma.
Yani şu soslu olanından da yiyeceğim ben bir tane.
Tadı aynıdır ama. Değil mi?
Merak ettim.
Ne? 이거 아니고 anne.
Ah. Ah, kamsahamnida.
Ya da acısı mı acaba? Ben hiç o rengini görmemiştim.
Sor, bu nereymiş? Bu niye rengi farklı? Sor.
그, 어, 언니 색깔이 왜 달라요?
그건 매워요.
매워요? 음. Acı olduğu için, o acı soslu olduğu için işte.
Acı soslu.
이모 우리 튀김도.
Bu da çok güzel.
Güzel mi?
Hı hı.
Bu balığı böyle yemek çok kolay oluyor. Gerçekten balığı böyle ezmişler, şişe dizmişler. Acayip beğendim. Ama adını unuttum.
Valla odeng diye biliyorum. Ben pek yediğim bir şey değil ama.
Soralım adı ne bunun?
Hmm.
Only adı
이름 오뎅이에요?
어묵, 어묵, 응,
오뎅. 어묵? 아, 어묵이muş adı.
Omu.
어묵,
어묵.
Omu.
응.
Oo, çok güzel. Omu çok güzel.
Hmm.
Buraya gelen kızlar da çok beğenmişler maşallah.
이렇게 어묵.
Hmm.
<coughs> Omu.
어묵, muk, muk.
Omuk. Tamam. Şimdi sen burçayı bana ver, sen ye.
Yo yo ben.